Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Robux veren oyunları deneyeceğiz. Hemen şuraya Robux veren oyunlar yazayım. Buradan birini oynayacağız arkadaşlar. Bakalım gerçekten de Robux veriyor mu, vermiyor mu? Bakalım şöyle. Neyse arkadaşlar, biz ilk baş bunu deneyelim, bakalım bu Robux verecek mi? Oyuna giriyoruz arkadaşlar. Abi inşallah kazıklamazlar ya. Arkadaşlar bu oyunların bazılarından ben Robux kazanmıştım ama ben onları sonra göstereceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Burada ne yapacağız? Burada bir şey yok ya. Gidelim şuraya, kendimize bir NPC de yapalım. Gelen geçen Robux satar diyecektim, neyse. Arkadaşlar Allah belanı vermesin senin ya. Şu parkura bak, 2 saatte nasıl yapacağım ben bunu ya. Neyse arkadaşlar, gidiyoruz. <clears throat> Robux kazanma serilerinin devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atın arkadaşlar. Arkadaşlar ben biraz ilerleyip hemen videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldik uzun uğraşlar sonucu. Şimdi yaklaştık. Bu kadar parkuru tamamlamak çok zordu ya. Neyse. Arkadaşlar evet, oyunumuzun sonuna geldik. Acaba bu oyun bize Robux verecek mi? İnşallah verir abi. Ne yazıyor burada? Haritayı beğen ve harita sahibi. Abi ya. Robux'umuz verir mi bu? Şöyle ben bir tane. Arkadaşlar bakalım şimdi yapalım. Ne olacak? Harita sahibinin falan diyor bu. <clears throat> Bakalım şimdi bak ne olacak? Robux'umuz var mı? Bakalım Robux'umuza. Abi açıl ya. Aman neyse. Oyunumuz buydu arkadaşlar. Hesabım için takip et yazıyor.
Bilmiyorum Robux gelir mi gelmez mi? Neyse ikinci oyunumuza geçelim arkadaşlar. Herkese selam arkadaşlar. Yeni oyunumuza geçtik. Abi, abo arkadaşlar hadi ben burayı başlayayım. Hızlı olun, hızlı olun. Abi bu bence Robux vermez. Ben inanmıyorum vereceğini. Ama arkadaşlar bu değil. Dur bir dakika. Bakalım bu boş. Bu boş. O zaman kırmızıdan geçeceğiz arkadaşlar. Bu hileyi öğrenmeniz gerek. Evet, mavi. Buradan da kendi tahminlerimle mi geçeceğim? Evet, bunu diyecektim ben de. Bakalım abi acayip. Arkadaşlar ben biraz yaklaşayım, sonra videoyu yeniden açarım. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu sona vardık. Bakalım acaba bu bizim Robux'umuzu verecek mi falan. Abi bu Robux vermez mi ya? Hadi abicim ne yapacağız? Ne yapacağız abi? Burada bir ha. Abi yok, Robux vermez ya bence. İnanmam. Bakalım hesabımıza Robux gelmiş mi? Abi inşallah vardır ya. Bakalım hesabımıza. Abi 0 Robux var. Bak bir dakika, burada ne var? Arkadaşlar bakalım Robux gelmiş mi? Buraya bakalım. Oha arkadaşlar görüyor musunuz? Beklemede 25 Robux var. Ben inanamıyorum cidden, bu oyun Robux verdi mi ya? Arkadaşlar siz de oyunu deneyip Robux kazanabilirsiniz. 30 beğeni de oyunun adını açıklayacağım. Hoşça kalın, görüşürüz.